Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Artebella'nın çocuklar için hazırlamış olduğu tuval boyama setlerini birlikte çalışacağız. Çerçeveli halde tuvale baskı yapılmış güzel bir kelebek resmimiz var. Bunun için set içerisinden çıkan, çocuk setimizin içerisinden çıkan renklerle boyamaya başlıyoruz. Ben burada kırmızı ve sarı rengimi alarak boyamaya başlıyorum. Evet, kırmızı renkle kelebek kanatlarını siz boyamaya başladım. Sizler istediğiniz renkle boyayarak bu güzel çalışmaları yapabilirsiniz. Çocuklarımızın bu setle kazanımları ne olacak? Bir kere renkleri tanıyabilecekler. Ondan sonra renkleri ayırt etme becerisine sahip olacaklar. El göz koordinasyonu gelişiminde katkıda bulunabilir. Mesela ben burada ne yapıyorum? İçerisinden setin çıkan kalemlerle boyamaya başladığımda önce kırmızı rengi boyuyorum istediğim oranda. Ardından sarıyla boyayarak kanat kısımlarında renk geçişleri yapıyorum. Evet, çalışmamı bu şekilde ilerleteceğim. Evet. Bakın yakından da göstereyim. Degradeli, geçişli güzel bir çalışma oldu. Bu şekilde ilerlettikten sonra çalışmamı biraz sonra size farklı tekniklerde göstereceğim. Biraz daha ilerlettim. Mesela düz boyamaları özellikle devam ettim. Yaprak olan kısımları fıstık yeşili ve koyu yeşille boyuyorum. Geçişi şöyle sağlayacağım. İstediğim yeri koyu yeşille boyadıktan sonra fıstık yeşili rengimle üzerinden de giderek böyle kaynaştırmalar yapıyorum. Kimi yapraklarım sadece fıstık yeşili renginde boyayabilirim. Bu çocuk setlerimizin, yani ben de yapabilirim Artebella'nın çocuk setlerinin en güzel tarafı istediğimiz renkte, istediğimiz şekilde kendi kontrolümüzde tasarımlarımızı yapabilmemizi sağlıyor. Ve aynı zamanda tuval yüzeyinde boyamaların ne kadar zevkli olduğunu denemiş oluyoruz. Evet, yeşil yapraklarımızı bu şekilde yapalım. Ardından şurayı fıstık yeşili yapalım. Kalplerin içini kırmızı renkle boyamıştım daha önceden. Kenar kısımlarını da dolduruyorum. Evet. Bu şekilde çalışıyorum. Yeşil yapraklarımı tamamlayacağım. Ondan önce boyalarımı değiştireyim. Mesela ne renkle boyama yapayım? Biraz daha şöyle, örneğin şu kısımları da pembe renkle biraz boyayayım. Keçeli kalemlerle de rahatlıkla boyayabilirsiniz. Zaten herkesin evinde de bu setin içinden çıkan keçeli kalemlerden fazlasıyla vardır diye düşünüyorum. Set içerisinde farklı renkler varsa onları da rahatlıkla kullanıp boyamayı yapabilirler. Bu set yüzeyinde tuval yüzeyinde boyamamız bittikten sonra akrilik boyayla çerçeveyi de boyayacağız. Böylece kalıcı eserler oluşturabileceğiz. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Yine bir bu bittikten sonra pembe rengim bir kaynaştırma göstereyim size. Mesela ne yapalım gene? Sarı rengimizi alalım. Mavi alalım. Sarı ve mavi ile biraz kaynaştırmalar yapalım. Mesela şurada mavi ile başlıyorum uç kısmı. Ardından fazla bekletmiyorum, kurumasına izin vermeden sarı renkle şöyle bir kaynaştırma yapıyorum. Boyamalarda güzel bir efekt elde etmiş oluyoruz böyle yaptığımızda. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Evet, bu şekilde çalışarak buradaki üçgenleri bitirmiş olacağım.
Ben burada size gösterebilmek adına biraz hızlı hızlı boyuyorum. Ama siz evde ailenizle keyfini çıkara çıkara çalışabilirsiniz. Evet, boyamaya devam ediyorum. Evet, tuval yüzeyindeki boyamalarımız sonlanmak üzere. Fıstık yeşili rengimizle de bu bölümü bitiriyoruz. Evet. Tuval yüzeyindeki desenimizi tamamen boyadık. Evet, böyle canlı güzel bir görüntü elde ettik. Ardından akrilik boyamızı alarak, artebella akrilik boyamızı alarak sünger yardımıyla çerçevenin kenar kısımlarını ister böyle patina yaparak, istersek böyle süngerimizi sürterek istediğimiz şekilde boyuyoruz ve çalışmamızı bitiriyoruz. Şu şekilde göstereyim ben size. Evet. Bir kat veya iki kat boyayarak çalışmamıza devam ediyoruz. Mavi akrilik boyamızla boyadıktan sonra lacivert kalemimizle kenar kısımlarını boyayarak çalışmamızı sonlandırdık. Sizler de istediğiniz renklerde, istediğiniz şekilde setin içinden çıkan tuval yüzeyindeki desenleri zevkle boyayıp kaliteli ürünlerle çalışmanın zevkine varabilirsiniz çocuklar. Kolay gelsin.